Buradan bütün Müslümanlar olarak şu çiçek örneğinden bu hakikati anladıktan sonra kesinlikle şunu bilmemiz gerekiyor. Biz eğer bu çiçeğin toprağını, suyunu ve ışığını, yani bize uyarlandığında aileyi, ashab-ı kiram ve başlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve ilmimizi, ilmuhal bilgimizi, Kur'an bilgimizi önemsiyorsak, anladıysak ki bu hayat bu üç şeyin etrafında dönüyor, kök salabilmek için, yuva sahibi olmak için, ümmeti Muhammed'den bir fert olarak yaşayabilmek için şunu çok iyi bileceğiz. Şeytanın da çalışma alanı bu üç şeydir. Şeytan maden arayıp durmaz. Onun madeni ailedir zaten. Şeytan bir parti kurup, bir örgüt kurup, bir terör örgütü kurup çalışmaz. Onun tek hedefi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin başında durduğu ashab neslidir. Muaviye kötü adamdır, ben ona beddua ediyorum dedirtti mi sana? Işığını kuruttu senin zaten. Ali'yi seviyorum, Ebu Bekir'i sevmiyorum dediğin zaman, Ömer'i severim, Ali'yi sevmem dediğin zaman, seni karanlıkta bıraktı zaten. Hususi şartel kapatmasına gerek yok. Sen kendi perdelerini kapattın. Işığın olmayan bir odada yaşıyorsun. Günde 10 dakika, sadece 10 dakika dizi film izleyecek yerde sayfa dizileriyle İlmihal kitabında meşgul olsaydın, senede bu kaç saat yapacaktı? Sanki bir ilahiyat fakültesi, bir imam hatip lisesi, bir medrese bitirmiş gibi bilgin olacaktı. Allah'ın cahil kulu olmayacaktın. Dolayısıyla ilmihal seni sürekli sulamış olacaktı. Düzgün namaz kılacaktın. Kul hakkı nedir bilecektin. Oruç nasıl tutulur bilmiş olacaktın. Senelerce meğer ki yanlışmış bu namaz diye bir gafletin içinde olmayacaktın. Bu nedenle bugün şeytanı İsrail'de, Tel Aviv'de, Pekin'de, Doğu Türkistan'da zulüm üstüne zulüm yapan çağın Nemrut'unun etrafında şeytan arayacak yerde bizim ailemize zarar veren, dizi filmlerdeki gibi aile kurmaya çalışan ama Allah'ın dizdiği gibi kurmaya çalışmayan hayat anlayışımızda şeytanı aramalıydık biz. Ashab-ı kiramı sıradan hacı amcalara benzetmeye çalışan kültürümüzde aramalıydık biz bunu. Çünkü onlar bizim ışığımız. Gökyüzünün yıldızları gecelerimizi, gündüzlerimizi aydınlatıyorlar. Güneşimiz onlar bizim. Bunu anlamadığımızdan, ilmihal basit geldiği için bize, halbuki hayatımız, ahiretimiz aydınlanacak o ilmihal bilgisiyle diye düşünemediğimiz için şeytanı Pekin sokaklarında aramaya kalktık. Moskova sokaklarında bu iblis zannettik. İblis bizimle aynı koltuğa oturdu, televizyon seyrediyor. İblis Yavrum benim, delikanlım, İblis seninle beraber oturdu, sana yardım ediyor, babanla tartışıyorsun, annenle tartışıyorsun işte. İblis nerede biliyor musun? Sen internet üzerinden seni tanımayan, güya arkadaşının, hanımının, tanıdığının, arkadaşının sevdiği, beğendiği bir kızmış diye, hani evleniyorsun ya, annen yok, teyzen yok, ablan yok devrede. İşte şeytan orada zaten. Sen nerede arıyorsun ki bunu? Niye Moskova'ya gittin ki? Ne işin var Pekin sokaklarında? Tel Aviv'e gerek yok. Orada da meşgul şeytan, orada da işi var zaten. Anneni, babanı düşman gibi gördüğün gün, senin o bakışını sağlayan iblis, seni zaten avucunun içinde aldı oynatıyor. İblis, Mekke'de, Mina'da değil, senin yüreğine sinmiş.